Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda, Miami, Bermuda ve Porto Rico arasındaki bölgeye verilen isimdir. Yıllar boyunca burada onlarca uçak ve gemi esrarengiz bir şekilde kayboldu. En ünlü olaylardan biri, bin dokuz yüz kırk beşte beş Amerikan savaş uçağının kaybolmasıdır. Arama kurtarma uçağı da kaybolanlar arasındaydı. Bu kayboluşların nedeni hala tam olarak açıklanamadı. Bazı teorilere göre, bölgede güçlü manyetik alanlar pusulaları etkileyerek yön kaybına neden oluyor. Diğer bir teori ise, bu bölgede uzaylıların aktif olduğu ve kaybolan araçların kaçırıldığı yönünde. Ancak bilim insanları, bu kaybolmaların daha çok hava ve deniz koşullarına bağlı olduğunu söylüyor. Ne olursa olsun, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi hala çözülmeyi bekliyor. Tarih Tüneli'nde zaman yolculuğuna devam etmek için abone olun. Geçmişin sırları sizi bekliyor.